Ülkemizde sıfır atık bilincinin yaygınlaşmasıyla hemen hemen her yere geri dönüşüm kutularının yerleştirildiğini görüyoruz. Caddelere, sokaklara, apartman girişlerine yerleştirilen bu kutular maalesef çöp kutusuna dönüştürülüyor. Yani az önce soyduğu meyvanın kabuğunu atanından sakızını atanına kadar çeşitli durumlarla karşılaşıyoruz. Bugün geri dönüşüm kutularının bilinçli olarak çöp kutusuna çevrilmesinden değil, bunun fark edilmeden yapılmasından bahsetmek istiyorum. Birçoğumuzun kutulara attığı ve masumca geri dönüşebilir olduğunu düşündüğümüz bazı atıkların içindeki veya üzerindeki kirlilikler maalesef diğer atıkların da geri dönüşümünü olumsuz etkilemektedir. Atıkların geri dönüşüm kutularına ulaştırabilmesi kadar o atıkların temiz ve geri dönüştürülebilir olması da önemlidir. Atıkları kutulara atarken içinin boş, temiz ve yağ ile kirlenmemiş olması geri dönüşüme büyük katkı sağlayacaktır. Çikolata, cips gibi bazı gıdalar çok sık tüketilmekte ve üzerindeki geri dönüşüm işareti sebebiyle geri dönüşüm kutularına sıkça atılmaktadır. Bu tarz atıklar üzerindeki kirliliği diğer ambalajlara da bulaştırmakta ve geri dönüşüm için birçok atığın yıkamaya gitmesine neden olmaktadır. Ufak ve geri dönüşümü zor olan bu atıkların kullanımının azaltılması veya geri dönüşüm kutusuna daha temiz bir şekilde atılması gerekmektedir. Kirli şekilde atılan ambalajları yıkamak için çok ciddi miktarda su kullanılmaktadır. Ayrıca Türkiye'de çikolata ve cips ambalajı geri dönüşümünü yapan firma sayısı çok azdır. Bu firmaların birçoğu üretim artığı olan veya yanlış basılmış paketleri almaktadır. Tek kullanımlık karton bardaklar suyu geçirmemesi için ince plastik bir malzemeyle kaplıdır. Bu plastiğin kartondan tam olarak ayrılamaması sebebiyle istenmeyen bir geri dönüşüm ürünü haline gelmiştir. Bu nedenle karton ve plastik gibi tek kullanımlık atıklar yerine çok kullanımlık alternatifler kullanılmalıdır. Mendil ve peçete atıkları üzerinde yağ veya insan atıklarıyla kirlenmiş bir şekilde toplanmaktadır. Bu atıkların üzerindeki kirlilikler diğer temiz atıklara da bulaşarak geri dönüşüm sürecini olumsuz etkilemekte ve süreç sularında istenmeyen bir kirliliğe neden olmaktadır. Öncelikle bu tarz atıkların kullanımının azaltılması gerekmektedir. Kullanılan atıkların ise çöp depolama ya da yakma merkezlerine gönderilmesi gerekiyor. Sıklıkla geri dönüşüm kutularına atılan ıslak mendiller ve bebek bezleri hiçbir şekilde geri dönüştürülememektedir. Depolama sahalarında bu atıklar sebebiyle işletmeler sorun yaşamaktadır. Dünyada bazı ülkeler bebek bezi ve bunun gibi atıkları toplayarak enerjiye dönüştürmektedir. Bu sebeple bebek bezi ve ıslak mendillerin ayrı toplanması gerekiyor.
Sigara izmaritleri dünyada yolda yürürken en çok karşılaşılan atıkların başında gelmektedir. Saydıklarımın aksine geri dönüşümün önemli olduğu bir maddedir. Brasilia Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmada toplanan yirmi beş adet sigara izmaritinden bir sayfa kağıt elde edilmiştir. Ancak burada sigara izmaritlerinin diğer geri dönüşümlerden ayrı toplanması gerekiyor. Bu nedenle izmaritler kağıt, cam, metal, plastik gibi geri dönüşüm kutularına atılmamalı. Gelelim sonuca. Geri dönüşemeyen ürünler geri dönüşüm kutularına atılmadığında geri dönüşüm tesislerindeki işletme problemleri azalır. Diğer dönüşebilen maddelerdeki ekonomik değer kaybı yaşanmaz. Atıklar üzerindeki kirlilik azaldığı için daha az süreç suyu kirlenir. Geri dönüşüm kutularının boşaltma sıklığı azalır. Eğer elinizdeki atığın geri dönüşüp geri dönüşemeyeceğine emin değilseniz onu geri dönüşüm kutularına atmamanız çevre için daha faydalı olacaktır. Hoşça kalın.